Günaydın. Burada güneş tutulması oluyor şu an. Kendimi hiç garip hissetmiyorum. Ama burada da tam tutulmuyor. %50'si tutuluyor. Los Angeles'tayım ben şu an. O yüzden çekmiyorum. Yani tam olmuyorsa niye çekeyim ki? Çekeyim mi? Yarın olsun. Yazın internete. <laughs> Yarım güneş tutulması. Gördüğünüz gibi güneş burada da tutulmuyor. Başka yerde. Onlar kuzey eyaletlerinde tutuluyor. Burada yarımdı. Ben de yarıma bakmam dedim. Ben baktım mı tamam bakarım. Düşünsene tek meme. Ya da tek lob. Bir şey ifade ediyor mu? Bence etmiyor. Gibi.
Ben açım ya. Açken var ya, dünyanın en güzel yerine koysan nefret ediyorum. Los Angeles'ın amına koyayım, bu ne? Sinirim bozuluyor. Yemek yiyeceğim ben. Şurada Kentucky var. Kentucky yemeyeceğim. Mulholland'a gideyim diyorum. Mulholland buradan 70 mil ya. 70 mil yol gideceğim Mulholland virajı için. Mesela bana kalsa ben gitmem. Ama çok merak ettiniz. Mulholland, Mulholland. Gideyim bakayım Mulholland'da ne varmış. Viraj. Sanki diz değdireceğim amına koyayım. Yemek yemek istiyorum. Kahve içmek istiyorum. Üstüne de bir sigara içmek istiyorum. Güne öyle başlamak istiyorum. Yürü Amerikalı. Kırmızı yanıyormuş. Pardon. Los Angeles'tayım. 4 gündür bir tane bikinili kız görmedim ya. Böyle bir şey olabilir mi ya? 4 günde Los Angeles'ta bir bikinili kız göremezsem ben ne anladım bu Los Angeles'tan? Ben bikinili kızlar görmek istiyorum Los Angeles'ta. Hollywood bulvarında porn starlar görmek istiyorum. Ben bunu görmek istiyorum. Mulholland'a gidip viraj yapacağım. Ne bok mu var amına koyayım? Bikinili kıza bakalım ya. Ne kadar plaj varsa hepsini gezeceğim Mulholland'dan sonra. Yeter çünkü artık yeter. Bak adult video diyor. Direkt pornocu orada açık öyle. <laughs> Tek geliyorsun alıyorsun. Bu da pornoya girerken VPN'e de ihtiyacınız yok bu arada.
Yemek yemek çok güzel bir şey.
Mulholland tepeleri, virajları, şunların böyle arkasında yollar. Ben buradan biraz sürüp oradan Malibu Beach'e geçeceğim. Böyle yapacağım. İşte o herkesin patladığı Mulholland virajlarına şimdi giriyorum. Böyle dağlara doğru. Haydi bakalım neler olacak. Burada bu arada ben haritadan biraz baktım. Burada her yerde hayvan gibi viraj var. Dağlar olduğu gibi viraj. Hani ben ne kadarını gezebilirim bilmiyorum. Gezebildiğim kadarını sizlere gezip göstermeye çalışacağım. Normal şartlarda burada şey oluyor. Yol veriyorum, geçmiyorlar. Bunlar da bir değişikler ha. Şöyle yapayım da bari. Geç. Kurallara uyuyor adam. Şurada şey var, oradan geçmem ben diyor. At çiftliği falan var orada. At çiftliği diyor. Sen de git. Güzel. Şimdi normal şartlarda bu çıkacağımız virajlarda arabalar, motosikletler falan sürekli gazlıyorlar. Viraj yapıyorlar falan. Ama bugün günlerden ne bugün? Hafta içi olduğunu biliyorum. Hafta içi olduğu için o kadar gazlayan motorlara falan rastlayacağımızı zannetmiyorum. İdare edin. Gazlayan motorların, burada kaza yapan motorların olduğu birçok video var. Mulholland yazarsanız onları izleyebilirsiniz. Ben hani gelmişken burada da süreyim. Niye sürmeyeyim? Bir de siz de çok gitmemi istediniz. Sabah açken ve kahve içmemişken biraz bu duruma söylendim ama şimdi daha iyiyim. Nerede başlayacaksa başlasın şu Mulholland virajları. Anlıyorum hocam. Anlıyorum. Sürttü mü pek? <laughs> Aha.
<laughs> Viraja gel, asfalta gel. Anam, anam, anam. Maksimumdayım yani. Bundan fazlasını yapmıyor zaten motor. Hocam. Virajlardayken çok konuşamıyorum çünkü hem çok keyif alıyorum hem de ben de odaklanmak zorunda oluyorum. O yüzden çok muhabbetin olduğu, bir önceki gibi çok fazla muhabbetin olduğu bir video olacağını zannetmiyorum ama virajların tadını ben de çıkıp beraber çıkartabilirsiniz isterseniz. Geldik. Mulholland. Woohoo! Bu iki dayanacı isterseniz beni takip edebilirsiniz dedi. Şimdi onlarla beraber gidiyorum virajlara.
<laughs> Herifler gitti amına koyayım, ben onlara yetişene kadar. Adamlarda zaten 103 dyna var yani. Bunun yetişebilmesi hem mümkün değil hem olası değil. Bir de virajları biliyorlar, ben bilmiyorum. Durduk kanka. Okey. Hangisi lan? Sağ mı sol mu? Bence sağ ya. Bence sağ dağlara gidiyor. De virajlar azaldı. Ya herifler dedi ki ben seni götürürüz dedi de. Oho. Nereye geldik? Buradan, oradan öyle mi? Bence buradan sağa gidersek ben çözerim bu işi. Sen dön dayı. Ben o kadar öyle dönemiyorum. Dönsem <laughs> biliyoruz. Bak ne güzel paşa paşa dönüyor. Ya ben de dönmesine dönüyorum. Korkuyorum hocam. Şurada bir patlasak yola gideceğiz o kadar. Nasıl gideceğiz sonra?
Şu an Sam'le birlikteyim.
I'm with Sam right now.
Sam yanıma geldi ve benimle konuşmaya başladı.
Sam just approached me and started to talk, and thank you for it.
Bunun için teşekkür ederim.
He has been in Turkey before, and what did you in Turkey?
Daha önce Türkiye'de bulunmuş. Türkiye'de ne yaptınız?
Oh, we were on a cruise ship.
Kruz
Okay.
So we stopped in Istanbul and did an overnight, which are rare for cruise ships.
gemisindeydik ve bir gece İstanbul'da kaldık. Bu çok nadir bir şey çünkü genelde girip çıkarlar.
Most cruise ships don't, they just go in and out. But we actually overnighted. I got to the spice market, which was absolutely phenomenal.
Bir gece kaldık ve baharat pazarına gittim. Muhteşemdi.
I got to see the Sophia and the Blue Mosque.
Ayasofya'yı ve Sultanahmet'i ziyaret ettim.
Yeah.
We didn't go through the Blue Mosque, but we got to see it.
Bir de şeyi gördüm.
And I saw the whatever they have the underwater storage right there in Istanbul.
Neydi? Şu yeraltı deposu İstanbul'da olan.
I got to walk through that.
Onun içinde yürüdüm.
That was just
Great,
İnanılmazdı.
wonderful.
great, right. And he told me that he likes spices color, and
Ve bana baharatların rengini sevdiğini söyledi.
Oh, the colors in the spice market were absolutely glorious.
Renkler, renkler, baharat pazarındaki renkler muhteşemdi.
he bought a bunch of rocks, right?
Ve bir sürü kaya almış.
Yes.
<laughs> And how many years riding motorcycle?
Kaç yıldır motosiklet sürüyorsunuz?
Oh, forever, since I was a kid.
Daima, çocukluğumdan beri.
So I took 20 years off, but I'm 74.
20 yıl ara verdim ama 74 yaşındayım.
<laughs> 74?
I have 50,000 miles on it now.
74 mü? 15.000 kilometre yaptım bununla.
It's 3 years old.
Ki 3 yaşında ve sadece yazları biniyorum.
I only ride in the summer.
Yeah, it's cool. I hope I can ride in your age too.
Güzel. Umarım ben de senin yaşında sürebilirim.
Okay, you can.
Yapabilirsin. Bunun sırrı ne?
What's the secret of this?
Sır, sürekli yapmak, her şeyi.
Secret is doing it a lot. Everything. Just stay alive.
Sadece hayatta kal.
Thank you, Sam.
Teşekkür ederim.
Okay.
Have a good one.
No, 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 your bike. You picked a nice, fun bike.
Yeah, I'm trying. Thank you. Dayı 70 küsür yaşında hala ne güzel viraj yapıyor ya. Çok güzel bir şey abi. Darısı hepinizin başına beyler. Hepimizin başına yani. Şimdi buradan okyanusa bağlanacağız. Okyanusa gidene kadar gidelim. Ondan sonrası başka bir bölüm olur artık. Malibu Beach'ler, efendime söyleyeyim, Venice Beach'ler, oralarda bikinili kız görmeyi umuyorum. Böyle motivasyon açısından çok şey oldum çünkü. <laughs> Gidelim bakalım oraya kadar yol nasılmış. Full kayıtlı olsun. Belki bir şeyler görürüz.
Step inside where your true self awaits. Find your will and then you'll find your fate. This room of nightmares, so much to see.
Ananı s**eyim, çok fena sürttüm peki. Mulholland'da pekleri de sürtmedim demem.
Whatsoever I feel has come to life. Whatsoever I thought of became my life.
Serserim benim, deli dolu sevgilim. Kor gibi sıcak ya da sular gibi serin. Gelme, uzak dur.
Şimdi Mulholland'ı bitirdik. Gördüğünüz üzere buradan yukarı doğru Mulholland. Aşağı kadar geldik. Yukarılar olduğu gibi viraj, olduğu gibi yol. Yani her yere yatılabilir falan filan. Ben bir kısmını size gösterebildim. Çünkü çok fazla vaktim yok. Artık buradan Los Angeles'ın içini gezmeye ve içiyle ilgili içerik üretmeye başlayacağım. Şimdi biraz böyle, biraz böyle Santa Monica falan beachlere gideceğim. Bir şeyler yapacağım. Bundan sonraki videolarda onlar gelir. İzlediyseniz, beğendiyseniz abone olabilirsiniz. Bir şeyler yapabilirsiniz. Daha fazlası için takipte kalın. Esen kalın. İyi kalın. Hadi bay bay.
Az önce kadının biri gelip seninle selfie çekebilir miyim dedi. Her gün görüyormuş gibi davranamıyorum bazı şeyleri gördüğüm zaman. Çünkü arada...